Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de Sultan Sedir olarak Samsun iline bağlı Havza ilçesindeki Diyanet İşleri'ne bağlı Havza Müftülüğü Gençlik Merkezi'nin şark köşesi kurulumunu gerçekleştirdik. Hanzade tam turkuaz modelimizi bu büyük salonumuza ve bir de çay ve sohbet odası olan ayrı bir odaya kurulumunu gerçekleştirdik. Burada emeği geçen tüm hocalarımıza, tüm ilgili bağış yapan tüm vatandaşlarımızdan da Allah razı olsun. Çok güzel bir gençlik merkezi olmuş. Burada masa tenisi ve benzeri oyun alanları, dışarıda futbol sahası ve basketbol sahası hazırlanmış gençler için. Yine sohbet edecekleri bir ortam, kitap okuyabilecekleri bir ortam ve çay, yemek yiyebilecekleri bir alan oluşturmuşlar. Burası da tamamen sohbet yapabilecekleri çok güzel büyük bir salon olmuş. Gerçekten kendilerini tebrik ediyorum. Güle güle kullansınlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Haydi Diyanet gençliği, sancağı bayrağı elden bırakma. Haydi Diyanet gençliği, vatanı milleti sensiz bırakma. Bu cennet vatanı namerde, zalimin eline bırakma. Bu cennet vatanı namerde, zalimin eline bırakma. Haydi uyan kardeşim, mazlumun ahı için dualarda buluşalım hepimiz birimiz için. Haydi uyan kardeşim, mazlumun ahı için dualarda buluşalım hepimiz birimiz için, hepimiz birimiz için. Hey. Haydi Diyanet gençliği, vatan için ölenleri sakın unutma. Haydi Diyanet gençliği, zalimin zulmünü yanına koyma. Bu cennet vatanı namerde, zalim.